Herkese merhaba. Biyoloji olimpiyatlarına hazırlık serimize hoş geldiniz. Bugün konumuz tek gen kalıtımı ve bu konunun en derinine, yani hücresel ve moleküler temellerine hep birlikte ineceğiz. Hazırsanız başlayalım. Peki bugün nelerden bahsedeceğiz? Şöyle bir yol haritamız var. Önce gen kavramının nasıl keşfedildiğine ve temel kavramlara bakacağız. Sonra Mendel'in o meşhur yasasını inceleyeceğiz. Bu yasanın hücredeki karşılığını göreceğiz. Alellerin moleküler doğasına ineceğiz ve son olarak tüm bu bilgileri soy ağacı analizinde kullanacağız. Hadi o zaman ilk bölümle başlayalım ve genetik biliminin tam kalbinde yatan o can alıcı soruyu soralım kendimize. Evet, soru bu. Bir çiçeğin rengini, bir insanın göz rengini veya bir hastalığın sebebini belirleyen o genetik kodu, yani geni nasıl buluruz? Bu soru aslında bütün bir genetik biliminin başlangıç noktası. Bu soruyu cevaplamak için kullandığımız temel stratejiye genetik diseksiyon diyoruz. Bu aslında bir sistemi anlamak için onu bozmaya benziyor. Bir dedektif gibi bir özelliği değiştiren mutasyonları inceliyor ve bu değişikliğin sonuçlarına bakarak sistemin nasıl çalıştığına dair ipuçları topluyoruz. Bu dedektifliğin temelinde de iki tane anahtar kavram var. Vahşi tip ve mutant. Vahşi tip dediğimiz şey doğada en sık karşılaştığımız, normal kabul ettiğimiz form. Mutant ise işte bizim için asıl ilginç olan kısım bu normalden sapan, farklılaşmış form. İşte bu farklılıklar sayesinde o genin normalde ne işe yaradığını çözebiliyoruz. Peki bu farklılıklar, bu özellikler nesilden nesile nasıl aktarılıyor? İşte bu noktada genetiğin kurucu babası Gregor Mendel'in sahneye çıkması gerekiyor. Mendel'in birinci yasası, yani eşit ayrışım yasası, kalıtımın ana yasası gibidir. Aslında çok basit bir şey söyler. Bir karakteri belirleyen genin iki kopyası, yani alelleri, üreme hücreleri yani gametler oluşurken birbirinden ayrılır ve her bir gameti yüzde elli ihtimalle, yani eşit olasılıkla gider. Gelin şimdi bu tanımdaki kelimeleri biraz daha açalım. Yasayı tam olarak anlamak için önce şu iki kelimeyi netleştirelim. Gen ve alel. Şöyle düşünün. Gen, bir özellik için yazılmış genel bir tarif kitabı gibidir. Mesela çiçek rengi geni. Alel ise o tarifin farklı versiyonlarıdır. Mor çiçek tarifi ya da beyaz çiçek tarifi gibi. Bu da bir diğer hayati ayrım. Genotip, bir canlının sahip olduğu o tariflerin yani alellerin genetik kombinasyonudur. D N A'daki kodun kendisidir. Fenotip ise bu genetik kodun dışarıya yansıması, yani bizim gözümüzle gördüğümüz özelliktir. Kısacası genotip plan, fenotip ise bina gibidir.
İşte bu planın binaya nasıl dönüştüğünü de dominant ve resesif aleller arasındaki ilişki belirliyor. Eğer bir bireyde iki farklı alel varsa, yani heterozigotsa, diyelim ki büyük A ve küçük a, fenotipte etkisini gösteren yani baskın çıkan alele dominant diyoruz. Diğeri, yani resesif olan küçük a ise ancak yanında başka bir dominant alel olmadığında, yani birey küçük a küçük a genotipine sahip olduğunda kendini gösterebiliyor. Peki bu anlattığımız soyut kurallar, yani allellerin ayrılması falan, hücrenin içinde fiziksel olarak nasıl oluyor? İşte şimdi işin hücresel kısmına, o muhteşem mekanizmaya, yani mayoz bölünmeye bakacağız. Mendel'in o dahiyane yasasının fiziksel kanıtı işte tam olarak burada mayoz birde yatıyor. Özellikle de anafaz bir evresinde. Homolog kromozomlar, yani biri anneden diğeri babadan gelen kromozom çiftleri birbirinden ayrılarak zıt kutuplara çekiliyor. İşte bu ayrılma, alellerin de birbirinden ayrılması demek. Mendel'in eşit ayrışım dediği olayın ta kendisi bu. Bu ayrılma olmadan hemen önce profaz birde çok önemli bir şey daha olur. Homolog kromozomlar bir araya gelip bivalent ya da tetrad dediğimiz bu yapıyı oluşturur. İşte tam bu sırada aralarında parça değiş tokuşu yaparlar, yani crossing over gerçekleşir. Bu da genetik çeşitliliği patlatan inanılmaz bir mekanizmadır. Bakın burası olimpiyatlar için gerçekten çok kritik. Anafaz bir ile anafaz iki arasındaki farkı adınız gibi bilmeniz lazım. Anafaz birde homolog kromozomlar ayrılır, kromozom sayısı yarıya iner. Anafaz ikide ise kardeş kromatitler ayrılır, bu daha çok mitoza benzer bir bölünmedir. Bu ayrım sınavlarda sıkça yoklanır, aman dikkat! Şimdiye kadar genlerden, allellerden bahsettik ama bunlar aslında ne? Kromozomun üzerinde birer harf mi sadece? Hadi şimdi mikroskobu daha da güçlendirelim ve bir allelin moleküler doğasına, yani D N A seviyesine inelim. Bir alelin diğerinden farkı aslında D N A dizisindeki küçük bir değişiklikten, yani bir mutasyondan kaynaklanır. Ama her mutasyon aynı sonucu doğurmaz. Bakın, eğer mutasyon sonucu oluşan protein hiç çalışmıyorsa buna null mutasyon diyoruz. Eğer biraz çalışıyor ama tam performanslı değilse leaky, yani sızıntılı mutasyon adını alıyor. Bazen de mutasyon olur ama proteinin işlevini hiç etkilemez, bunlara da sessiz mutasyon diyoruz. Yani etkinin bir yelpazesi var. Tamamdır, bütün bu temel bilgileri öğrendik. Mendel yasaları, mayoz, mutasyonlar. Peki biz bu bilgiyi pratikte nasıl kullanırız? İşte şimdi en keyifli kısımlardan birine geliyoruz. Bu bilgiyi kullanarak soy ağaçlarını okumak ve kalıtım desenlerini analiz etmek. Soy ağacı analizinde en ilginç durumlardan biri X'e bağlı kalıtımdır. Burada erkek ve dişiler arasında temel bir fark var. Dişilerde iki tane X kromozomu olduğu için her gen için iki alel taşırlar. Ama erkeklerde durum farklı. Tek bir X kromozomları var. Bu yüzden X üzerindeki genler için sadece bir alele sahipler. İşte bu duruma hemizigot diyoruz. Bunun anlamı şu, tek bir resesif alel bile yanında onu baskılayacak dominant bir alel olmadığı için özelliğin ortaya çıkmasına yetiyor.
Cinsiyete bağlı kalıtıma en klasik örneklerden biri Y kromozomu üzerindeki S R Y genidir. Bakın bu gen memelilerde erkek cinsiyetinin gelişimini tetikleyen anahtar gendir. Bu gen varsa testis gelişimi başlar, yoksa organizma dişi olarak gelişir. İşte bu kadar net bir şalter görevi görüyor. İşte bu tablo sizin soy ağacı analizindeki en büyük yardımcınız. Adeta bir çözüm anahtarı. Bir özelliğin nesil atladığını görüyorsanız aklınıza hemen otozomal resesif gelmeli. Her nesilde görülüyorsa ve etkilenen her bireyin mutlaka etkilenen bir ebeveyni varsa bu otozomal dominant için güçlü bir ipucudur. Eğer özellik erkeklerde çok daha yaygınsa ve etkilenmiş bir annenin tüm erkek çocukları da etkileniyorsa şüpheler X'e bağlı resesif üzerinde yoğunlaşmalı. Şunu da belirtmekte fayda var. Genetik dediğimizde aklımıza hep hastalıklar geliyor ama durum her zaman böyle değil. Popülasyonda yaygın olarak görülen farklı fenotipler de var. Kan grupları gibi. İşte bir popülasyonda ikiden fazla yaygın fenotipin bulunmasına polimorfizm diyoruz ve bunlar da aynı Mendel kurallarıyla kalıtılıyor. Ve anlatımımızı şu soruyla noktalayalım. Bir düşünün, Gregor Mendel'in on dokuzuncu yüzyılda bir manastırın bahçesindeki bezelyelerle yaptığı gözlemlerden çıkardığı o temel yasalar bugün bizim en karmaşık genetik hastalıkları anlamamızı, teşhis etmemizi ve hatta tedavi etmeye çalışmamızı sağlıyor. O basit bahçeden başlayan yolculuk modern genetik tıbbın tam da temelini oluşturuyor. Temelleri anlamak işte bu yüzden geleceği inşa etmektir. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.